Sayın bezmenler, lütfen kapıyı açar mısınız?
Siz niye geldiniz ya Türkiye'den?
Türkiye'den getirdiğiniz paralarla bir çay ikram edersiniz artık. Tabii ki idiot olduğumuz için gidip yeni bir daire tutmadık. Ee, böyle eski bir daire tuttuk. Çünkü havası aşırı hoşumuza gitti. Ee, o yüzden böyle bildiğin proje ev işine girdik yine. Şimdi bu evi boyayacağız. Şu an aşırı e, köhne bir vaziyette. Renkleri falan bence korkunç. Her yer gri. Bundan önce oturan insan niye böyle bir şey yapmış hiç anlayamadım ben. Cem bak sen bir o tarafa doğru git kanka, orayı boyuyormuş gibi yer.
Ama koyuyorum gerçekten.
<laughs>
One eternity later.
Şu an evin en rahatsız, e, evde en rahatsız bulunduğum haldeyim galiba.
Bir dakika dur.
Aslında bu video şöyle olacaktı. E, evi nasıl yaptık, ev e, süreci nasıl gelişti, bütün süreci anlattığımız falan bir video. Ama tabii ki öyle bir şey olmadı. Çünkü ev boyamak dünyanın en yorucu şeyi. En yorucu şeyi. Bir de arada video falan çekemiyorsun yani, unutun onu. Ee, o yüzden sihirli geçiş. Burası mutfağımız. Mutfağı yeşile boyadık çünkü yeşil bu senenin rengi. Böyle at koşturacak bir mutfak verdiler bize. Evin en büyük kısmı burası zaten. Bir garip yani. Biz bayağı yemek pişiriyoruz zaten. O yüzden iyi oldu. Ee, bu arada dolapları Boyayacakları tavsiye. Türkiye'de bu bilgiyi sizden saklayacaklar. Türkiye'de e, bizim ilk evimizde biz o hatayı yaptık. Siz yapmayın diye anlatıyorum bunu. Mutfak dolapları nasıl yenilenir diye yazdığınız zaman e, ilk çıkan şey e, Rich veya Cadence'ın akrilik boyaları. Bunlar işte chalk boya diye geçiyor. Daha böyle mat bir bitişi var. O mat boyalarla boyamanızı e, öneriyorlar size. Biz bu mat boyalarla boyadık. Hem Cadence'la hem Rich'le boyadık geçtiğimiz senelerde. Ve e, mat olmasından dolayı asla silinemiyorlar ve mutfak dolabı yani silmek istiyorsun çünkü pislenecek. İğrenç bir şey, yapmayın. Tavsiye etmiyorum. Biz bu sefer bayağı bildiğiniz e, saten bitişi olan duvar boyasıyla boyadık. Gayet de güzel oldu. Silinebiliyordu falan. Bayağı memnunuz.
Evet, salon burası. Bayağı uğraştırdı bizi. Öncelikle bir tane şey kiraladık. Kamyonet, U-Haul ve işte onunla da bu gördüğünüz ışıkları, lambaları ve koltuğu aldık gidip insanlardan. Bu arada bu gördüğünüz üç item de hepsi ikinci el. Masa Ikea'dan sıfırı üç yüz dolar falandı. Ama biz gidip yirmi dolara aldık arkadaşlar. Bedavaya. Bu da çok sevgili koltuğumuz. Yine Ikea. iki yüz elli dolara aldık.
Hayır, iki yüz aldık.
İkinci. Ha, iki yüz almışız. Pardon. Pardon. Ee, ama sıfırı böyle bin dolar falandı Ikea'da. O yüzden bundan da bayağı bir tasarruf ettik. Yaşlı bir tane e, aile vardı. Taşınıyorlardı. Girdik evlerine, çaldık çıktık bunu bedavaya neredeyse. Gördüğünüz üzere her şey beyaz evimizdeki. Ee, öyle bir denk geldi. Her şey böyle beyaz olmayacak tabii. Hastane gibi gözükmeyecek yani. Finalde güzel bir yer olmuş olacak büyük ihtimalle.
Ve evin en manyak kısmı. Böyle bir şey var yukarıda. Solaryum gibi burası. O yüzden bitkileri buraya koyduk. Bitkiler zaten o kadar hızlı büyüyor ki buraya koyduğumuzdan beri. Bayağı seviyoruz banyoyu. Çok güzel yani küvet olsun. Küvet aşırı rahat.
Evin en güzel yeri abi.
Ee, aynen.
Bir tane sandalye çeksen oturursun burada yani. Hoşuma gidiyor. Garip ama. Bu kendini temizleme fonksiyonu. Bir de havaya atma fonksiyonu var. Şimdi yapsam mı bilemedim. Buradan açıyorsun. Sonra burası da işte hani yatak odamız. Zaten evin en küçük odası olabilir yani tuvaleti saymazsak. Yatağımız var. Mis gibi. Bunu da Ikea'dan aldık. Ee, neydi adı?
Hmm.
Hauksar mı? Hauksund mu? İkisinden biri.
Metres o.
Şu an videoyu editlerken fark ettim ki burada Sarp'ın ne demek istediğini asla anlatamamışız. Bahsettiğim şey şuydu. Yatağın şiltesini Ikea'dan aldık. Gidip mağazadan aldık. Ama yatağın kendisini, yani çerçevesini ikinci el aldık. Bu bilgiyle ne istiyorsanız yapabilirsiniz.
Orijinalinde siyahtı. Şurada görebilirsiniz bak, küçük.
Ya gösterme onları.
Tamam, göstermedim onları. Dolaba yer olmadığı için mecbur kaldık gibi. Ama gayet iyi, yirmi birinci yüzyılı mükemmel bir şekilde yansıtan harika bir askılı dolap.
Burada da size içeride kıyafetlerimizi göstermeyeceğiz. Çünkü biraz dağınık ama orası bir kıyafet dolabı. Bu da ikinci edit. Videonun bu kısmını sürekli olarak saçlarımı düzeltme ihtiyacı hissetmişim. Biraz sinir bozucu. Umarım sizin de siniriniz benim olduğu kadar bozulmaz. Hayat update'i. Neden video çekmiyoruz bir süredir? Ee, buna bir açıklık getirme vakti geldi sanırım. Ee, benim derslerim bayağı yoğun. Ee, buraya neden geldiğimizi aslında diğer iki videoda hiç açıklamamıştık. Buraya gelmemizin birinci nedeni benim burada master yapıyor olmam. Simon Fraser Üniversitesi'nde e, çağdaş sanatlar üzerine, Contemporary Arts üzerine master yapıyorum ben burada. E, ve şu an tez dönemime girişe, ya giriş olacak artık. Ondan hani böyle iyice her şey yoğunlaştı. Aynı anda da hem taşınma başladı. Ee, ilk videoları çektiğimiz sırada
Kötüydü bayağı.
bu videoları ilk çekmeye başladığımızda e, bir Airbnb'de kalıyorduk. Bir ay orada kaldık. E, sonra bu evi tuttuk. Fakat bu evi fark ettik ki aslında bir Mart'a tuttuk sanıyorduk. Sonra fark ettik ki bir Nisan'a tutmuşuz. Öyle olunca tabii yok gibi kaldık. Başka bir tane Airbnb tutalım. Fakat abi burada Airbnb fiyatları aşırı aşırı pahalı. Öyle böyle değil. O yüzden de gittik Kuzey Vancouver'da, North Vancouver'da başka bir mahalle ama hani buradan ne bileyim nerede oturmak gibi İstanbul'da.
Göztepe.
Ve hiçbir şey yok orada. Sadece yapabildiğin tek bir şey var. Ya hiking'e gidebiliyorsun. Çok güzel hiking bu arada. Biz e, onun için de bir video çektik fakat kameranın gazabına uğradık. Gerizekalı olduğumuz için. Ya aslında kameranın bir suçu yok.
Evet.
Bizim gerizekalılığımız.
üç yüz altmış P'de çekmişiz yanlışlıkla.
Evet.
Hoştu yani. Güzel mahalleydi ama şehre çok uzak. Arabasız olmaz.
Aynen. Orada oturacaksanız e, ileride yani Vancouver'a gelmeyi falan düşünen varsa e, North Vancouver harika bir yer ama paran varsa ve araban varsa. Orada abi bayağı bir çürüdük. Büyük çürüdük. Ee, ev bu arada hiç ışık almıyordu orada kaldığımız ev. Keşke yani bir videosu olsa da göstersem. Kamera bozuldu. Daha doğrusu hafıza kartı bozuldu.
Ondan onu tamir ederken kendimize bir smoothie yaptık. Şimdi hikayemize devam edebiliriz. Nerede kalmıştık?
Bu eve taşınıyorduk tam galiba. Öbür taraf bok çukuru gibiydi.
Aynen.
Işık almıyordu falan. Sonra buraya geldik.
Hı hı. Aynen böyle oldu. Her gün buraya geldik, boya yaptık. Ee, çılgınlar gibi saatlerce boya yaptık ve ondan sonra işte eve döndük. Ee, o işte kuzeyde kaldığımız yere döndük falan. Ve yani iki hafta falan aralıksız neredeyse böyle geçti. Çok yorucuydu. İşte burada taşımacı falan yok abi yani. Burada her şeyi böyle sırtlanıp kendin yapıyorsun. Ya paran varsa yapabilirsin tabii hani taşımacı gibi zımbırtıları da ama baya baya pahalıya geliyor. Millet zaten o yüzden evden taşınırken eşyalarını satıyor ki çünkü daha ucuza geliyor yani insanlar için eşyasız bir eve çıkıp daha sonra eşyaları almak taşımaktansa. Ee, işte bunları taşıdık, sonra buraya taşındık. Ee, eve taşındıktan sonra boya devam etti. Uzun bir süre işte e, eşyalar şeyde durdu, bavulda durmaya devam etti filan falan. Ama şimdi işte artık hani gerçekten şey hissediyoruz yani. Hani burası bir ev, bir yuva. Böyle hoş hissettiriyor insana. Ee, işte yani salonu da bitirirsek zaten yani gelecek videolarda da izleyeceksiniz. Ee, burayla ilgili güzel planlarımız var.
Bir tane şey lazım. Kahve sehpası lazım. Bir de masaya sandalye lazım.
Böyle olmalıymış bu bu arada.
Ha, bir de duvara resim.
Aynen.
Duvarlar çok boş.
Tablo yok falan. Garip duruyor yani. Yavaş yavaş her şey böyle bir süreç. Geçen işte Cihangir'de oturduğumuz evde en büyük hatamız o. Her şeyi çok hızlı almak istedik. Ve böyle hani hemen ev bitsin, halledelim, çat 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 her şeyi aldık. Böyle olunca yani tabii ki hani bir anda çok büyük bir para harcıyorsun. O parayı da harcadığın için her şeyin en güzelini, en iyisini alamıyorsun. Buradan daha şeyiz, daha sabırlıyız, daha deneyimliyiz. Yavaş yavaş bunun bir süreç olduğunu farkındayız. Yani bir şeyi gerçekten beğenmezsek almıyoruz. Bizdeki gelişmeler böyle. Burada hava bir süredir baya bayağı iyiydi bu arada. Ee, yani o günler benim tam olarak e, final dönemime denk geldiği için o dönemde hani çok video çekmek istesem de çekemedik. Hava manyaktı yani. Burada böyle hep şey diyorlar ya işte Vancouver, hava hep soğuk, işte yağmur yağacak falan. Hani yağıyor tamam okey ama mesela işte on gün aralıksız hava on sekiz, on dokuz, yirmi derece falandı. Bundan sonra ama ki videolarda zaten artık yaza giriyoruz biliyorsunuz. Yaza az kaldı. Ee, umarım böyle güzel havalarda bir sürü videolar çekmeye başlayacağız. Sizi seviyoruz. Umarım evimizi beğenmişsinizdir. Ee, inşallah Vancouver'a bir gün yolunuz düşerse birlikte bir e, evimizde size çay ikram etmek, kahve ikram etmek dileğiyle.
Rakımız da var. Boğma.
Ee, shout out to teyzem, Tülin teyzem. Mükemmel rakı yaptı bize. Tadı da harika. Hikayenin özeti bu. Ee, öpüyoruz.
Ciao. Arrivederci. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.